Herkese merhaba. Şimdi 6. derse devam ediyoruz. Olmayan bir şey gördüğüm için rahatsızım. Bu fikrin alıştırmaları öncekilerin çok benzeridir. Yine hem rahatsızlık biçimi, öfke, korku, endişe, bunalım ve benzeri, hem de algılanan neden somut bir şekilde her uygulamada belirtilmelidir. Mesela olmayan bir şeyi gördüğüm için A konusunda öfkeliyim. Ya da olmayan bir şeyi gördüğüm için işte sınavlardan dolayı endişeliyim. Olmayan bir şeyi gördüğüm için trafiğe öfkeliyim. Seni üzen herhangi bir şeye bugünkü fikri uygulamak faydalıdır. Tüm gün boyunca bu amaçla ondan faydalanabilir ve de. Yani bunu sürekli kullanabilirsin. Ancak daha önce olduğu gibi 3 veya 4 kere yapacağım bu çalışmanın her birinde önce zihnini taramak için bir dakika ayırmalısın. Neler düşündüğün üzerine düşünmek yani. Ve bu fikri ortaya çıkan her rahatsız edici düşünceye uygulaman gerekir. Eğer yine bu fikri bazı düşüncelere uygulamaya daha fazla direnç gösterirsen bir önceki dersteki uyarıları kendine hatırlat. Küçük rahatsızlık diye bir şey yoktur. Hepsi aynı şekilde iç huzurumu bozar. Ve diğerlerinin gitmesine izin verirken bu rahatsızlık biçimini de tutamam. O zaman bu alıştırmaların amaçları gereği hepsine aynı şekilde bakacağım. Ve de ne demiştik? Olmayan bir şey gördüğüm için rahatsızım. Olmayan bir şey gördüğüm için öfkeliyim. O aradaki şey senin öfkenin sebebi ya da senin öfke duyduğunun zannettiğin sebep. Onu oraya koyup bundan dolayı aslında olmayan bir şey gördüğüm için öfkeliyim ve öfkemin ana sebebi önceki dersimizde de bu olay değil. Ama şu an uygulayacağın şey olmayan bir şey gördüğüm için rahatsızım. Olmayan bir şey gördüğüm için şu konuda endişeliyim. Kendine iyi bak.